Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Bugün terazi burçları için bir kahve falı bakacağım. Kahve falının sonuna sakladım. Bir adet katina kartım var. Onu da izlerseniz çok mutlu olurum. Hemen geçelim. Kahve fincanınızda neler var? Terazi burcu bu arada 23 Eylül 22 Ekim tarihleri arasıdır. Evet, şöyle bir incelediğimde burada neler var baktığımda, yani bir oyuk çıkmış ve bir vadi de diyebiliriz aslında, ama mesela şu an önünü göremeyen birisi var. Hani bir sisten dolayı bazen önümüzü göremeyiz ama burada mesela onun ilerlediğini ve adım attığını görüyorum. Kendisi etekli bir insan olarak çıkmış. Hayatta şunu öneririm. Yani hani dereyi görmeden paçayı sıvamak gibi bir tabir vardır. O yüzden bu adımlarına dikkat etmeli. Çünkü burada mesela arkasında da yine bakan şapkalı birisi var sanki. Yani bir şeyler yapmak istiyor olabilir. Ama burada hatta size de göstermek istiyorum. Kendisi şurada olarak çıkmış. Yani bu hayatta atmak istediği adımı önce bir düşünmeli diyebilirim. Ve burada sanki böyle hayatından çok da memnun olmayan bir takım terazi burçları olduğunu görüyorum. Yani bir takım asık yüzler var. Ama genel olarak baktığımda şimdi şöyle biraz da çevirmek istiyorum. Burada yani önemli olan şu. Burada balerine benzer bir görüntü var. Hayatta her zaman iyiliği kuşanırsak bize iyilik gelecektir. Ama tam tersini yaparsak yine tam tersi gelecektir. O yüzden kahve falının verdiği mesaj şu. Hayatta her zaman bir suya taş atmak gibi biz ne yaparsak onun karşılığı da yine aynı şekilde bize hayat tarafından ulaşıp gelecektir. Kısacası vermek istediğim mesaj bu yönde. Bakalım sizler için tabağınızda neler göreceğiz.
Şimdi tabakta ise şu var. Yani burada aslında dediğim gibi bir şeyler peşinde yürüyen bir takım insanlar var ve bir takım karşılık bekliyorlar. Hayat tarafından bu beklediği karşılık da bir beklenti olabilir. Yine bir şeyin ona gelmesini bekliyor olabilir. Ve burada bu gelmesini istediği şey ona bir şekilde gelecek ve ulaşacak olarak gözüküyor. Ama dediğim gibi bunun için yani emek vermeden yemek olmaz. İnanın bir kahve falına bile insan çok fazla ve çok büyük bir emek veriyor. Emek sarf ediyor. Yani o yüzden de yine emeklerin karşılığı olarak abone olursanız çok sevinirim. Bakalım sizin için Katina kartında neler görebileceğiz. Tabii herkes bakamaz, herkes yorumlayamaz. Ben elimden geldiğince hislerimle yorumlamaya çalışıyorum ve gerçekten bu çok büyük bir beceri ve yetenek gerektiren bir iş. Katina kartınızda ise çapa kartı geldi. Çapa kartına baktığımda çapa güvenilirlik demektir. Yani bir deniz çapasını nasıl attığınızda o böyle bir limana yelken açarsa ve o çapa yine hayatta önemliyse Katina kartında da yine güven meselesini destekler bir şekilde. Yani arka çıktığınız size de arka çıkabilir. Hayatta dediğim gibi güven önemli. Kısacası benim görebildiklerim bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka fallarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. İki orta bir sade. Hadi bana müsaade.